Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, Canbar Büyüsü'nü bozmak için yapılan bir işlemdir. Çok etkisi yok ama yine de faydası vardır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın küllerini toprağa savurun. Ayrıntılı bilgi almak için de bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıkışını alın ve dediklerini yapın. Allah'a emanet olun.